Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç arkadaşlarıyla birlikte çimenlikte otururken kameralarımıza yakalandı. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç'in arkadaşlarıyla birlikte kendilerine her zaman terapi gibi yaptıkları bu şey, yani çimenlikte yalın ayak oturmak, gezmek onların psikolojilerine iyi geldiğini söylüyorlar. Erkan Meriç'i kızdıran soruları ise sizlerle paylaşmak istedim. Onun özel hayatına karıştılar. Çok sorular sordular ve onun gelirinin ne kadar olduğunu söyledi. Erkan Meriç ise buna çok kızdı ve yalnız ve yalnız onları, onun hangi dizide oynadığı ve nasıl oynadığı, onun başarıları hakkında konuşabilecek olan magazincilere bu sözleri söyledi. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.